Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, iki sıradan oluşan mevsimlik örgülerinize çok yakışacak bir modelle geldim. Şöyle modelin yapımı için arkadaşlar şöyle ipimi tanıtayım. Etrofil marka bebe yünü arkadaşlar. Şöyle renk numaramızı merak eden olursa tatlı bir rengimiz var, sarı arkadaşlar. Şöyle renk numaramız da bu şekilde. Evet, şiş numaralarımız ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Burada da zaten belirtmiş olduğu gibi 3,5 numara olarak belirtmiş. İplerinizin üzerinde hangi numara şiş ile örüleceği belirtiliyor arkadaşlar. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve ilmeklerimizi toplayarak başlayalım. Yapacak olan arkadaşlarıma da buradan kolay gelsin. Hemen şöyle başlıyorum arkadaşlar. İlmek sayılarımıza gelince ilmek sayılarımız 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmek kenar ilmeği eklememiz gerekiyor. Şöyle dörtlü gruplar halinde ilmeklerimi topluyorum. Fakat bu toplayacağımız dörtlü gruplarımızın tek ilmek de olması gerekiyor. Yani şimdi ilmeklerimi topladıktan sonra yine bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Şöyle ben ilmeklerimi topluyorum. Yani dörtlü gruplarımız 5, 7, 9 olarak ayarlamamız gerekiyor. Mesela ben şimdi burada 22 ilmek toplayacağım arkadaşlar. 22 ilmek üzerinden anlatacağım. Şöyle 2, 4, 1 modelimiz, 2, 4, 1 modelimiz, 2, 4, 1 modelimiz, 2, 4, 1 modelimiz, 2, 4, 1 modelimiz artı 2 ilmek. Yani kaç tane grubumuz oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5, 7, 9, yani bu şekilde tek gruplar halinde yapmamız gerekiyor. Hemen başlıyorum birinci sıramızdan. Şöyle İlk sıram olduğu için kenar ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bir sıra ters örgümü örüyorum. Buradaki ters örgümüzü örerken biraz böyle serbest bırakarak örelim ki üst sıralarda biraz zorlanabiliyoruz. İçten dışa bir eksiltmemiz olacak. Orada biraz sorun yaşanılabiliyor ilk sıralarda. Şöyle hemen bu sıramı ters örgü olarak tamamlıyorum. Bu modelin altına lastik uygulayabilirsiniz. Fakat ben lastiksiz bir şekilde uyguladım. Videomun sonunda yapmış olduğum büyük parçamı da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet, birinci sıramı ters bir şekilde ördüm ve ön yüze geçtim. Ön yüzünde yapmamız gereken kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada 4 tane düz ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimden sonra 4 kenarda bir tane de kenar ilmeğim var. 5 ilmeğimden sonra bir tane artırma yapıyorum. Burada 4 tane ilmeğim var. 4 ilmeğimin üzerinden işlem yapıyorum. 4 tanesini birlikte düz bir şekilde kestim ve şişimde bekletiyorum. Yine hemen şöyle içten dışa doğru şöyle bir genişletme yapıyorum. Buradan ise şöyle hemen tekrar ayarlayayım. İpim yarıldı. Şurada hemen ayrıldı. Buradan içten dışa doğru bir kesim daha yapıyorum. Tabii ki benim masaya değdiği için çok burayı düzgün alamıyorum. Sizler rahat yapacaksınızdır arkadaşlar. Evet, şöyle bir kesim yaptım. Bir artırdım. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Tekrar bir artırdım. 4 tane ilmeğimi birlikte düz bir şekilde kestim. Yine tekrar şöyle biraz genişletme yapalım. İçten dışa doğru bir kesim daha yaptım. Tekrar bir artırdım. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Yine kenardaki de kenar ilmeğimi örmüş bulunuyorum.
Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Şöyle birinci sıramızı ters ördük. İkinci sıramızı bir kez kurmuş olduk bu şekilde örerek. Şimdi 4 sırada kendini tamamlıyor dediğimiz, şimdi iki sırasını daha göstereceğim. Örneklerimiz yer değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi bu ikinci örneğim, ikinci sırası kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra ters örgümü örüyorum. Burada ters örgümüzü örerken biraz serbest bırakalım arkadaşlar. Zaten yazlık bir örgü. Şöyle biraz elimizi serbest bırakarak örelim ki salaş dursun. Evet, her bir ilmeğimi ters bir şekilde artırmış, eksiltmiş olduğum ilmeklerimi de ters bir şekilde örerek bu sıramı tamamlıyorum. 4 sıralık çok kolay bir model. 2 sırada modelimiz, 4 sırada kendini tamamlıyor modelimiz. Kenar ilmeğimi de evet ördüm. Şimdi hemen ön yüze geldim. Ön yüzde yapmış olduğumuz işlemi hemen şu kısımlarda yapacağız. Şu yaptığımız işlemi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir artırdım. Şimdi burada 4 tane ilmeğimiz var. 4 tane ilmeğimi tek seferde örüp içten dışa doğru yine bir kesim yapıyorum. Şöyle ilmeklerimi genişletiyorum hemen arkadaşlar. Şöyle şişimi şu kısımdan bir tane daha bu şekilde ilmek aldım, bir doladım. 1, 2, 3, 4 düz ördüm. Şöyle. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Bir doladım. Hepsini birlikte düz bir şekilde ördüm. Şöyle ilmeklerimi biraz genişlettim. İçten dışa doğru hemen şöyle ilmeklerimizi şöyle yardırmadan şişimizi buradan çıkartırsak daha kolay alınıyor arkadaşlar. Şöyle Hemen bir tane ilmeğimi aldım. Şöyle bir tane daha kestim. Bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Tekrar yine bir dolama yapıp kenardaki örgümüzü aynı şekilde modelimizi, örneğimizi kuruyoruz. Şöyle 4 tanesini birlikte alıp düz bir şekilde ördüm. Bir de içten dışa doğru bir kesim daha yaptım. 4 tane ilmeğimi yine burada kenarda da bir doladım. Düz bir şekilde ördüm. Yine arka yüzünde yapmamız gereken ters, yani her bir ilmeğimizi ters bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şöyle her bir ilmeğimizi ters bir şekilde örüyoruz. <clears throat> Şimdi artık modelimizin tekrarı oluyor. Kısaca hemen onu da anlatayım sizlere. Bu sıramızı ters bir şekilde ördükten sonra ön yüzde işlem yapıyoruz. Ön yüzde yine yapmamız gereken ilk sırada nasıl başladıysak hemen şöyle hatırlatmamız olsun. Burada ne yaptık? İlk başladığımızda kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 4 tane düz ilmeğimizi ördük. 1, 2, 3, 4 tane kenarda 5 tane ilmeğimiz hemen şurada 4 tane ilmek kendini gösteriyor arkadaşlar. Burada bir doluyoruz. 3 tanesini birlikte örüp yine içten dışa doğru bir tane daha alıyoruz. Hemen şuradan şöyle yine bir artırıyoruz. 4 tane düz ilmek örerek bu şekilde arkadaşlar modelimizi tekrar ediyoruz. Evet, şöyle modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor arkadaşlar. Ben modelimin sizlere ilerlemiş halini göstereyim. Evet, şöyle modelimin ilerlemiş hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten şöyle çok zarif, dantel gibi duracak bir model. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Çok güzel yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Yazlık yelekler yapabilirsiniz bu modelden. Hırkalar yapabilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz. Evet, şallar yapabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde yazlık, mevsimlik kullanabileceğiniz güzel bir model. Bu da sizlerle birlikte yapmış olduğumuz örgümüz arkadaşlar.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.